Yaklaşık bir yirmi saniye beklersek on üç birik verecek bana.
Ha, bekleyelim oğlum. Ben beklemeye hazırım.
Ben ready'deyim. Ben ready'deyim ama <laughs> haberin olsun.
Ha, bana verdi on üç bireyi zaten. O yüzden ben her zaman ready'deyim.
Sence böyle kaça kadar gideriz?
Şu an ya videoda çalışıyorsa bence Onion şehri yaparız ya.
Hayır, hayır, şu an bu seviyede.
Şu ha, gitmeyiz ya. Ha, bize ne geleceğine bağlı biraz da.
Oo, Buckshot iki ver.
Sprey. Allah, ben Ricochet ikiye aldım. Gidiyorlar, çocuklarım gidiyor.
Benim toplar bayağı hızlı.
Dur. Daha tam şeyden ulaşmadılar, tamam mı? Biraz sen bunları sal.
Mermilerin hasarı da hıza göre artıyor galiba. Soldakini sen al. O hiçbir işime yaramıyor benim.
Tamam, onlar geri dönüp bir tanesi vuracak. <laughs> Bu One Pack iki geldi.
Bulletto. <clears throat> Vampirik mi aldın?
Tamam mı?
Alma, ne yapacağız? Daha hasarımız yok. Ya Growth aldım. Kafama tüküreyim ya.
Ricochet üç mü ne aldım ben şu an?
Bence hızı sen al. Bence Growth'u da sen al. Ne lan? Ha, top. Bir sadece bufflasak ya, hiç rebirth atmadan ikide bir bufflayalım kendimizi. Nereye kadar gideriz acaba?
Tam burada kaybediyor gibiyiz.
Sonunda ya artık sprey.
Ee, hadi sprey. Bende dört tane top buff'ı var bu arada. İstediğin zaman basayım.
İyiymiş. Bende beş tane var.
Bir tane bastım al.
<laughs> Gideceğim ben de birkaç tane gate çıkarayım mı? üç tane.
E, ben hepsini çıkarıyorum ya. Al. <laughs> At hepsini sokuyorum.
Dur. Gate kombosu yapabilir miyim diyecektim.
Ha, yaparsın yaparsın. Da geçler.
Kaçıyla yapsam? Yok. Son-
Kritik. Topların yukarı düşüyor. Üf.
İyi combo işe yaradı. Bir şey diyeyim mi? Sıfır güçlendirme için iyi geldik ha.
Gel.
Gate combo.
Şu an küçükten atarsam iki tane gate aynı anda yer miyim?
Bende güçlendirme kalmadı.
Ben de kanalda şu görmez bile karşı yapacak. Hiçbir şey fikrim yok ne yapacağımız hakkında.
Ya şu var ya, kırmızı top hiçbir işe yaramadı orada, gördün mü?
Ben görmedim nasıl.
Aşağı aşağı yukarı sekip ikide bir ya. <laughs> Hiçbir boka yaramadı. Gate bas.
Portalda nereye koydun? Oraya nasıl ulaşırsın toplarım? Portal ne?
Mermim geçmiyor. O gate'i sen al. <laughs> Allah'ım. Abi iki saniyeye şey alabiliyorum. Gift. Power, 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 power ve daha çok power. Abi ve speed. Hayır, rate. Bir tane speed. Bir tane daha speed. Hadi iki tane de can alayım.
Ha, bir bak gelmedi.
Lan da iyi bir şey gelmedi.
Aim'im çok iyi değil mi ya?
C S G O oyuncusu gibi sıkıyor.
Senin toplar niye kırmızı parlıyor lan?
Overkill aldım oğlum. Etrafındakileri de vuruyorlar farklarında.
Oo.
Hem de overkill iki geldi şansa. Dedim ki kaçmaz dedim fırsat. Alayım. Vurduğu zaman etrafındaki topları da vuruyorlar bazenleri. Onlar lazım sadece.
İki falan vuruyorlar galiba. Bir atsana. Bu arada o topu Allah'a.
Yap.
Ben şov alıyorum ya.
Çok komik olacak ya.
Ne?
Şov senin tahmin. Stealth Show.
Burada hiçbir işe yaramayacak ama bakalım. Şovu maxlamak istiyorum ya. Nasıl olur acaba? Hasarı sen kas bu sefer.
Şov hasarı mı indiriyor onu?
Benim şov bir boka yaramıyor galiba ama. Aa, şov çalışıyor görüyorum.
Çok azını götürüyor ya şov. Hızını alayım.
O, top sayısını al. Şov artı üç falan var. Allah aşkına alayım ya. Acaba hiçbir şey almayıp brick mi alsam? <laughs> Ah be. İyi ilerledik. Ee, aslında hiç damage kasmasam mı ya? Damage kasacağım. Damage kasmayacağım ben. Sen damage kassana. Baray.
Hı.
Damage kasıyor mu?
Damage mu?
Ha.
Evet, yirmi dokuz şu an.
Tamam, ben on birde bırakıyorum damage'ı. Biraz health aldım. <laughs> Bir tane almışım neyse değil.
Evet.
İşte bu doğru yola geldim.
Canım sıkıldı ve Bulut artı iki veriyordu, almam lazımdı.
Bak ben bunu soldan yapayım, sen de aynısını sağdan yap bak. Ekranın en sağından en soluna doğru çevireceksin işte mouse ikide bir.
Overkill aldım. Ben de merak ettim.
Allah alem geldi sanırım.